Resim çizin geldi burada.
Vallahi yanımıza şey de var.
Aa!
Resim.
Eksi bir puan ondan kırdık.
Bir mi? Bence çıktı.
Bayağı üç dört
Tanıştığımız yere gitmemiz lazım.
Ne? Cidden mi?
Evet.
Kız gel bak beni vallahi menüyü söyledim.
Evet.
Evet.
Gün batımını izleyin.
Ne diyor?
Kafalar yarım.
Vallahi benimkinin hepsi yarım.
Sen istediğini yap.
Demiyorum.
Orayı yapmak zorunda değilsin.
Orası toplu dedim ya.
Pembeleri bize ayırıyorum o zaman.
Şekerim.
Evet.
Hepinize merhaba. elli aktivite kazı kazan challenge'ımız vardı. Sevgilinizle yapabileceğiniz elli aktiviteydi. Ama biz de düşündük, taşındık, bunu nasıl değerlendirebiliriz? Kuzenlerimizle yapmaya karar verdik. Çok eğlenceli bir challenge olacağına inanıyoruz. Hadi başlayalım.
Hazırım.
Kazınmıyor. Anam yarabbim antin kuntin bir şey çıktı. <laughs>
Kazıyamıyor da yavrucak.
Ve kazınmıyor da.
Keşke beni çek.
Ne lan? Film, film çıktı bence.
Düşer.
Evet, sinema mı? Sinema.
Sinemaysa sinemaya gideceğiz.
Var mı senin?
Var.
Sinema.
Aa, sinemaya gidelim o zaman.
Ben ben.
İşte görün.
İşte
İşte.
Başta müze çıkmıştı.
işte asalet, işte <laughs>
İşte feraset.
Sevgilerimi ilet, artık seni duyamıyorum. Hoşça kal.
Evet, tekrar özgür bir tilki olmak çok güzel. Bu sırt kaşıyıcı güzelmiş. Götür.
Ne?
Bana verilmeli. Şey, alabilir miyim?
Hayır, sen beni ne sanıyorsun?
Kolay lokma.
Kolay lokma nedir?
Soyması kolay kişidir. Fazla cömert olur ve hemen güvenir.
Arkadaşlar film hakkındaki düşünceleriniz neler?
Ben düşüncemi söyleyeyim. Benim beklentilerimi karşıladı.
Berbat.
Benimkini çok karşılayamadı ya.
O kadar beklenti, o kadar yoruma rağmen aşırı berbat yapmışlar sana.
Ya sonu iyi değildi, değil mi?
Yo. Ben beğendim sonu.
Yapamamışlar evet. Ya.
Ama bir o kötülerin böyle sadece yürümelerini değil de bir dövüşmelerini izlemek isterim.
Evet. Daha iyi olabilirdi ya.
Yürüyüşlerini görmek isterim.
Daha güzel bir filme gidebilirdik.
Bence hiç beklenti karşılamadı.
Ama başka film bulamadık.
Direkt söylüyorum.
Biz buna mecbur kaldık diyelim.
Oldu şu an.
Şimdi diğer başka bir etkinliği kazıyacağım.
Ben şunu gözüme kes.
Ben şunu.
Neyse hadi.
Kestirsin. Sen de bir dahakine sırasıyla. Ne o?
O ne tanrım.
Na- <laughs>
Harbiden bu ne?
Şimdi tiyatro falan çıkarsa. <laughs>
<laughs>
Temizlik mi?
Ne?
Ben okuyamıyorum bunu.
Başka bir daha.
Şaka maka temizlik çıktı bu arada.
Bir dakika ben evi temizlemiyorum şu anda.
<laughs>
E bunu atlayın, bunu yapamayız ki, dışarıdayız.
Yani temizlik yapın diyor.
Başka bir şey kaz. Benim gözüme kestirdiğimi kazır mısın?
Şu an dışarıdayız, yapamayız onu.
Şunu.
Hayır, sen onu kendin yaparsın.
Bir tane daha kazı.
Tamam hadi benim.
Evet.
Ben kazıyım bu sefer.
Hayır. Benimki olmadı, fail oldu. O yüzden farklı kazıyacağım.
Tamam hadi.
Bir bence kapat, bir daha aç orayı. Kahve mi? Yapın değildir umarım, içindir o.
İçindir gene.
Ka ya.
Kahve yapmak mı?
Yapın gibi duruyor ama.
Ya ben bir yamuş açtım şu ağzımı gene.
Pas pas. O da olmaz.
Kahve ısmarlamak.
Ha.
Aa tamam.
Tamam olur o.
Birbirinize kahve ısmarlayın diyor.
Sinem düzgün çeksene. Yarısını dışarıda çekiyorsun.
Tamam oldu, daha fazla kazıma işte.
Tamam anladık ne oldu.
Sinem büyük hissediyorum diyor, bakalım.
Yemek yapın geldi ya.
Tövbe tövbe.
Ciddi misin?
Evde yemek yapın. Ciddiyim.
O da pas.
Onu da pas geçiyoruz.
<laughs> Ver ben kazayım bunu.
Hadi.
Ama bunun bir anlamı kalmadı ki şu an.
Evet. Hiçbirini yapmıyoruz.
Yapalım eve gidip. Eve gidip yemek yapalım istiyorsanız.
Oho olmaz, hadi kazı.
Yapacağız mecbur Sinem. Her şeyi iptal mi edelim?
Aman hadi eve.
Oho.
Hangi eve gidiyoruz?
Bir tane daha.
Bizim kararlılık seviyesi.
Onu. Bir.
Birbirinize hediye, vallahi hediye.
Hediye almaya
Ciddi misin? <laughs>
Yok, hep sevin yazıyor.
Abi yazıyı kaz artık.
Birbirinizi sevin mi yazıyor?
Evet. Birbirimize seveceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Eyvah eyvah. Sinem ben seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum ama saçımı bozmadan.
Dur şunu da kazayım, dur direkt şunu da kazayım.
İyi abi hepsini sıradan kazıyalım istiyorsan.
<laughs> Yani.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Hiçbirini yapmadan kazıyıcısı.
Bunu yaptık işte daha neyse.
Yap ya biz onu her gün.
Birbirimizin başını mı okşayalım?
Yani.
Tamam ben sana alacağım birazdan. <laughs>
<laughs>
Of bir tane bozukluk çıkarın, bu ne ya? Tut şunu.
Ya kazıma aparatı o işte.
Tükürüm öyle kazırma aparatına. Abi al şunu al.
Ver Allah razı olsun şu bozuk şuradan bir tane.
Al şunu.
Yine de kaybolmasınlar.
Yazı okunmayacak ama şu anda.
Bu bayağı işi güzel.
Bayağı yazıyı da kazıyorsun galiba.
Neymiş?
Kazıma aparatınız da kazımıyor.
<laughs> Lan şimdi gitti.
Ya neymiş?
Çünkü siliyor.
Kazıma parasını geri ver bence.
Metre geliyor çünkü bu.
Sildi bu. Okuyamayacağız ki onu. Ben kazıyım mı?
Resimden mi anlamaya çalışacağım? <laughs>
Ben kazıyorum. Tamam bekleyin.
Al.
Ya ama ya.
Dur dur merak ettim ben bakacağım.
Gitti.
Hayır.
Birbirinizle bir şey yapın değil mi?
Bir, bir konuşun yazıyor be.
Eğlenin diyor. Konuşun mesela.
Konuşun. Ya neyse ben ben kazıyorum, bunu kazıyacağım aga.
Konuşun.
Al kadro al bunu da katıl.
Konuşun olduğuna da eminim.
Sohbet edin olabilir.
Sıradan hepsini kazacağız gibi duruyor.
Oğlum
Asla kazamıyor.
Hadi ya bir yazık.
Birbirinizle düşünceleri paylaşın bu.
Ne diyor?
Birbirinizle düşüncelerinizi paylaşın yazıyor.
Evet, olabilir.
Spor yapın. Hadi voleybola.
<laughs>
Vallahi spor yapan çıktı. Bizim evde top vardı ama futbol topu onunla olmaz. Ay elimin haline bakın.
Olur bu arada, o da spor.
Elini çırpacaksın yavrum benim.
O da bir spordur arkadaşlar. Arkadaşlar sporumuzu da yapıyoruz. <laughs> Yürüyüş. Daha çok yürüyeceğiz zaten.
Bunu kazıyorum.
Kazısana. Resim çizin galiba orada.
Vallahi yanımıza şey de var.
Aa.
Resim kursuna gideceğiz zaten.
Hayır, şu an çizeceksiniz ya.
Hadi. Ha evet.
Tamam resim çizin. Evet.
Hadi aktiviteyi yapalım.
Bak.
Hadi. Tam size uygun bir şey geldi vallahi.
Masalı bir yer bu.
Getirmişlerdi tam da malzemelerini.
İyi ki masalı bir yer.
Burada bir köpüş gördüm sanki.
Masalı ya işte.
Evet, bir maddeyi gerçekleştiriyoruz. Ya ikinci maddeyi, yok üçüncü maddeyi. Sinema ve yürüyüşü yaptık. Daha da yapacağız yürüyüşü. Bu da resim çizme. Biz her zaman hazırlıklıyız arkadaşlar.
Biz hepsi.
Resim kursuna giden bir vatandaş olacak. Şu maddeyi söylemeyi unuttuk. Birbirinizi hep sevin yazıyor. Biz zaten hep seviyoruz. O zaman kaç madde oluyor? Beş madde.
Bak.
Ay dört madde. <laughs> Onlar resim çizerken biz kazıyoruz. Dayanamadık.
Bunlara katılın. İlk tanıştığımız yere gitmemiz lazım.
Ne çıktı? Ne? Cidden mi?
Dedemlere gidiyoruz.
<laughs> İlk tanıştığınız yere gidin diyor.
Ya aslında ilk orada tanışmadık. İlk Edirne'ye falan gelmiş olmanız lazım desek.
Oo.
Hayır gelme. Edirne'ye gelmedik.
İlk nerede tanıştık biz? Ha, teknolojik dedemlerle tanışmadık, onu biliyoruz.
Dedemler de birbirimizi tanıyorduk, atmayın.
<laughs> Tanıyorduk da ilk tanıştığımız yer.
Ya tanıyorduk da ilk tanıştığımız yer neresi?
Ne bileyim oğlum. Hadi gidiyoruz.
Osmaniye değil, burada doğdu.
Değişti mi bu?
Tamam okey şu an.
Ne yapacağız?
Yeşil ya.
Bulamadık arkadaşlar. İlk tanıştığımız yeri bulamadık.
Bir tane daha kazıyım.
Ya biz kendimizi bildiğimiz bir yere tanıdığımız için.
<laughs> Kendimiz bildim, bildik bileli biz tanışıyoruz arkadaşlar.
Ya benimki kötü olmadı.
O yüzden de
Benimki şu an kötü.
Pas diyelim.
Bu arada seninki değil.
pas dedik.
O benim kağıdımı sen al.
Yapacak bir şey yok. Bunu da.
Ver. Ya benimki çok kötü olmadı.
Daha direkt tutmaya gideceğiz.
Aha direkt.
Cidden. Aa.
E kuzi.
Var mı burada bir? Yok.
Sıkıntı yok. Acıktı da.
Biz kendi kendimizce
Balık tutmaya gideceğiz.
<laughs>
Aa, Dilek değil, balık tutmaya gideceğiz.
Dedemin oltası vardır biliyorum.
Ya balıkla dileği nasıl yanlış okuyabilirsin?
Okumadım, tahmin ettim. <laughs>
Abla şunu ver hadi. Beğenmedik ve Ayşe bir tane daha kazıyor.
Beğenmedik değil arkadaşlar. Av yasağı varmış.
Yapılabilecek şey yok.
Av yasağı varmış, balık tutmaya da gidemiyoruz.
Ha
<laughs>
Jelat, jelatini varmış ve siz onu...
üstünde çıkar.
Sen mi soydun?
Hadi kazı.
Evet. Bunu kazıyacağım.
Ya Allah bismillah. Ne diyor?
Müzik kur aleti kursuna gidin. Yazıyor.
Var mı etraf?
Bence bir tane daha kazıyım.
Bence <laughs> şunu kazsana Allah aşkına.
Zorlamayalım. Şunu mu?
Evet.
Kostüm partisine katılın.
Kostüm partisi diyor, gidiyoruz.
Ciddi mi? Hı.
Şunu da.
Ya ama düzgün bir şey çıkana kadar kazıyacağım.
Daha kırk hakkımız var arkadaşlar.
Aa, puzzle tamamlayın.
Puzzle alalım hadi gidelim.
Aa, puzzle var.
Hadi. Bizde var. Arkadaşlar resimleri yaptık.
Aa, tam denk geldi.
Resimleri yaptık.
Puzzle yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi videonun geri kalanı boyunca puzzle yapmaya gidiyoruz.
Evet.
Bu bu. Şans oyunu oynayın.
Oo, iddia oynuyoruz. Kazı kazan alalım en iyisi.
Sizin yaşınız tutan tek sizsiniz.
Ben de on sekizim kuzi tutsun bize. Tam bu kadar da.
Şans oyunları oynayın.
Şans oyunu değil de böyle yani illa kumar değil de
Yazı tura mı atalım?
Oynayabiliriz. Aç telefondan yüz biri.
farklı bir şey.
Yazı tura atalım direkt.
Açalım canım, bir yaparız.
<laughs> yüz bir de var ya.
Sıkıcı bu ya. Başka bir oyun yok mu?
Bir tane de ben kazıyım o yaparken onu.
Hayır dur.
Dur hadi ya, çek şurayı.
Dur açalım oynayalım da bir el atalım. <laughs>
Bir yer dönünce.
Neyse kumar oynamayalım şimdi.
Arkadaşlar.
Kuzu gel bak benim canım vallahi çikolata çekiyor.
Benim de. Çikolata kazı şuradan ya. Bence şurada ne çikolatalı yemeli bir şey var. Tatlılı matlılı.
<laughs>
Hadi bakalım. Ben de şunu doğdu içime ama.
Hadi bakayım önce onu kaz o zaman. Senin ıslanıyor.
Ya bunda değil bundaysa.
Tamam ikisini de kazıyacağız zaten elimizde. Ben parmağımı tutuyorum şunu da yap.
Allah'ım bismillah. Şimdi seninki de tutuyor, benimki de tutuyor. Ne yapacağız? Allah'ım inşallah seninkini kazıyacağım. Şu an daha yakın hissediyorum. Diyorum buna.
Kazı.
İnşallah yemekli bir şey çıkacak. Ne? Ne?
Aman tanrım dur düz yere git. Bilmem neye gidin.
PlayStation oynamaya gidin.
Cidden mi?
Evet.
Gelin gel gel.
Tek sıkıntı benim oynamayı bilmem.
Ben biliyorum.
Sorun yok, ben de biliyorum.
Ya.
Şunu da kazıyalım ya. Yemekli bir şey dedin.
Hadi kazı.
Ne oldu ben yemek yemek yemek.
Yani peş çekmiyoruz mu?
O değildi. Bir alttakiydi.
Onun yanı
Pembeli bir şey çıktı bu arada. Kesin değil.
tatlı.
Yemeğe çıkın. Romantik.
Ne?
Tamamdır, romantik <laughs> yemeğe çıkıyor.
Bizi yemeğe çıkarın bizi bakın. Hadi, hadi yemeğe çıkalım.
Later.
Geldik, menüleri söyledik. Aynen menüleri söyledik, yemekleri söyledik.
Komple menüyü söyledim.
Evet.
Evet.
Bakalım inşallah güzel bir şey gelecek. Benim canım çok hamburger çekmedi ama burger menü söyledik.
Evet, nihayet geldik. Bunun olayını çözemedim.
Ben bu arada. Ben ben biliyorsun dondurma.
Bir kazıma challenge daha. Bu sefer de tatlıya oynuyoruz. Tatlı çıkaracağız.
Ben çıkaracağım. Hazır mıyım?
Ben de kazıma aparatını.
Arkadaşlar yemeklerde sos yoktu.
Evet. Eksi bir puan ondan kırdık.
Bir mi? Bence üç
Bayağı üç dört tane gitti.
Yarı yarıya kaybedilir o puanlar da.
puan.
Daha gitmem bu arada oraya.
Harbiden.
İmkanı yok. Kimse götüremez.
Ya sanki imkanı olsa gidecekmiş konuşuyoruz da.
<laughs> Ya durun ya.
Sürekli buradayız.
Evet.
Ee, kadının şeyi nerede?
Alın.
Sıra bende miydi?
Hayır.
Bekle, tatlı çıkaracağım.
Aysun az tatlı çıkardı.
İmkanı yok, çıkartamaz.
Burada.
Aa, seni dinleyeyim bu sefer.
Net. Bence de orada. Aha bizim köpke geldi.
Bir şey izletecek.
Yine.
Romantik mi lan acaba?
Bir şey izletecek. <laughs> Ruhani güçler tarafından bir şeyler izlemeye zorlanıyoruz. Ne diyor?
Gün batımını izleyin.
Gün batımına çok var, geç.
Ne?
Gün batımını nasıl yiyeceğiz?
Gün batımı.
Gün batımına çok var ya.
Evet.
Sonra izleriz.
O sonraki.
Sonraki iş. Başka?
Ee, bunu
Ben de
<laughs>
hissediyorum.
onu hissettim bu arada.
Gün doğumunu izle.
Tam onu diyecektim.
O da gün doğumu.
Bekle, tatlıya gelsin. O da gün olmaz. İnşallah. Allah'ım tatlı tatlı tatlı. Bir şey oynayın ya.
Neyse.
Bir şey oynatacak. Ve oyun kazıyamıyorum.
Yani tırnağın yerine şey kullansan daha çok işimize yarayabilir.
Bunu kullanıyorum. Ne bu?
Allah'ım bir türlü çıkamam.
Olmuyor.
Ver ben kazıyım.
Kuzu bir kısmı var, onu ters tutuyorsun demek.
Az. <laughs> Çıkmak istemiyor.
Diğer tarafını çevir. Öyle değil.
Heh.
Tam tersine.
Yo. Kazdım.
Anam ben şimdiye yapmıştım.
Ver ben kazıyım.
Bowling oynayın bence bu bu arada.
Ciddi misin?
Evet. Labut var.
Bowling var mı?
Burada yok galiba.
Labut var. Evet, bowling oynayın.
Bowling var mı özel etrafında?
Yok. Osmaniye'de olsaydık keşke.
Bak yazıyor zaten.
Bowling yok arkadaşlar burada.
Tamam, başka birini.
Of yazık oldu.
Ama bu sefer Umur.
Tatlıyı art. Şu köşe tatlı, şu köşe tatlı diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Hayır. Sen istediğini yap. Orayı yapmak zorunda değilsin.
Orası tatlı dedim ya.
Ya ne tatlısı var şimdi.
Tamam, sen kendi şeyinle yap.
Bir kazıya tatlı.
Ne tatlısı var.
Saçını çek, saçını çek. <laughs> Hayvan mı sahipleneceksin?
Evcil bir hayvana sahipsin.
Aynen.
Gel.
Gel yavrum.
Gel.
Onu sev.
Dur seveyim.
Başını okşa.
Sevgimi vereyim.
Anca böyle sevdirebilirim.
Evet.
Biz ancak bu kadar sahiplenebiliyoruz.
Evet.
Köpek bunu bekliyormuş.
Ay çok tatlı ya.
Tamam, bir sonrakine söyle.
Uy annem benim. Kulaklara bak ya. Hadi siz kazıyın, ben burada mutluyum.
Sinem buraya gel çek.
Tam oraya içinden geçmişti. Ama söylemedim.
Sinem.
Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü.
Hayır ya.
Ya sıkıldım artık.
Gidiyoruz, bizim yere gidiyoruz o zaman.
Aynen, bizim yere gidiyoruz.
Hayır ya.
Hayır, gidiyoruz mecbur.
Hadi doğa yürüyüşü.
Hadi.
Güzel çek.
Evet.
Yedik.
Ne güzeli ya. Pantolonlarla yürüyüş yaptırıyorlar.
Harbiden güzel çekti.
Yediklerimizi yakmamız lazım bir ara.
Evet.
Video uğruna bu kadar merdiven çıktık arkadaşlar. Ve daha da var. Doğa yürüyüşü maddesi çıktığı için mecbur bunu yapmak zorundaydık. Bu bir challenge. Bu sefer de bu tarafa yürümemiz yok mu?
Yürüyelim.
Later.
Tamam, aç.
Oh be.
<laughs>
Ben
Olsun,
Oo.
Ben oynayabilirim.
Gel, gel bak otur sen beraber bakacağız seninle.
Aç.
Ama ben oynamak
Bunu makasla mı kes?
Tamam bu.
Makas var mı? Böyle mi yırtak mı ki bunu?
Yırt.
Makas getireyim mi? Bıçak getireyim mi?
Ben dışını
Dur, dur oğlum dur.
Aa.
Aa.
Ya abi.
Dikkat et böyle. Hepsini.
Aba biz bunu.
Evet. Bize daha böyle kafalar yarım.
Vallahi benimkinin hepsi yarım.
Oturacak oturacak.
Bir, şu üç, şu dört, şu Beş.
Evet.
Heh, şimdi şu. Kaç atıyor acaba anam bunları kız ben unuttum.
Yarım tatlı kaşığı.
Bir fincana yarım mı oluyor?
Evet.
O zaman bir, iki, iki buçuk.
Beş, beş. Evet.
Öyle mi oluyor? Benim de şimdi birime bak.
İki buçuk oluyor.
Bir, iki, kahveli güzel olur.
Evet.
Bence güzel olur.
Bence de.
Üç, üç tamam.
Orta şekerli olsun.
Orta. O nasıl olacak yavrum?
Bilmiyorum artık.
Ay şekeri de evet.
Dur şeker de yapıp karıştıralım mı?
Yine iki buçuk olacak işte.
Bir, iki, iki buçuk. Bakayım lan bu. Çocuk annem bunu karıştırıyor, biliyor musun? Ben de bilmiyorum bunu yapmasını. Öğreneceğiz şimdi hep beraber.
Evet.
Öyle deme, şimdi hep beraber öğreneceğiz.
Aynen.
Gidiyorum ben.
Kız gel buraya.
Ya ne yapacağım ben?
Bir de gideyim diye utanmadan. Dur. Ha, bir de buna basıyor. Hı. Bekleyin.
Evet.
O yaptığı zaman bağırıyor. Dedim bir yara var ya, ötmeyecek aşkım.
Evet.
Bu bir. Bu iki. Bu üç. Allah dökmeyeydik. Bu dört. Ha, bu da beş. Tamam, şunu bir şeyle.
Evet.
Kahve maddemizi de yerine getiriyoruz. Kahve içilsin denmişti. Gerçek.
Herkes alsın kahvesini aşk olar.
Hmm. Sade mi şeker?
Ben beklemiyordum. Hmm.
Ben Türk kahvesi beklemiyordum.
Kuzey hemen içme, dampa koyarız.
Tamam, pembeleri bize ayırıyorum o zaman.
Evet. Maviler de tam uydu ha yapboza.
Aynen, tam böyle.
Evet.
Bir dakika, teşekkür
Aman diyeyim dökme.
Dikkat ol, dikkatli ol. Tamam, herkes koysun.
Dur ben de geçeyim.
Geç aşkım.
Gamze şunu kurban olayım üstüme dökeceğim.
Fotoğrafını alsana.
Tamam.
Şuraya da çek ama buraya da.
Tamam.
Bakalım.
Biz beş yüz parçalık puzzle'a bir pes ediyor gibiyiz.
Yani çok zor. Yazılar biraz oluşmaya başladı ama.
Şura bitti ama şuraya
Yazılar biraz oluştu. Evet.
Burada
biraz mı?
Ben hala buradayım arkadaşlar.
röntgen var.
Yerimde sayıyorum.
Yerinde sayma.
Bak baban arıyor işte.
Sen kolu yapmışsın bayağı.
Neredesin?
Parmağı bulursam onları yaparım.
Yani arkadaşlar bugün de bitmez, bu üç günde anca biter. Bir de son maddemiz gün batımını seyredin.
Onu da yaptık.
Evet, onu da seyrediyoruz. Gerçekten çok güzel bir manzara var.
Gerçi aşağıdan bir tek gözüküyor ama.
Yani aşağıda tam görünmüyor.
Yine de gözüküyor. Olsun gözüküyor. Ama güzel yine de.
Evet, bayağı iyi.
The next day.
Editten geliyorum. İkinci günün başlangıcını da yapmamışım. O da ölmeden önce izlemeniz gereken elli film. Bakalım elli filmden kaç tanesini izleyeceğiz.
Şimdi yazıyor ki.
Ciddi misin?
Evet. Bak.
Aş-
Joker'i siz, Joker'i siz kazımamışsınız yani baksana.
Aşırı saçma ya. Niye kazı kazan o zaman?
Yazıyor. Filmler yazıyor.
Bu böyleymiş. Neyse gözümüz kapalı koyalım elimize.
Neyse o zaman gözü kapalı seç.
Ya yapmayın ya.
Yapacak bir şey yok, gözü kapalı seçeceğiz o zaman. Kazı kazanın mantığına uymuyor. Ama yapacak bir şey yok.
Ora değil.
Tam sola götür işte şu.
Tam şu oldu.
Hangi film okusa da niye kazmış?
Sadece afişi çıkıyor herhalde orada.
Şey olsun da anla, kazınmış görünsün de.
Aynen.
İzlediklerimizi kazıyoruz. Düz bir yer olması gerekiyor.
Masada yap bence.
Size de
İzledin mi?
farklı bir şey alabilir miyiz o zaman?
Oğlum çünkü azıcık cipsi koyuyor ben yerim dedi.
Birbirimizle dalaşmazsak gerçekten çok sevinirim.
Yani.
Ama ipler senin
Abo. İnşallah inşallah.
Yine araya giriyorum arkadaşlar. Biz elli filmin tamamını izlememeye karar verdik. Bir tanesini açmıştık, bir iki tanesini açtık baktık. Ama çok eski filmlerdi, çok sıktı, çok baydı. O yüzden biz kendi kafamıza göre film günü yaptık. Öyle kendi seçtiklerimizi izliyoruz. Video buraya kadardı. Bayağı fazla film izledik. Hatta bir tane mini dizi de izledik. Ve tüm gün böylece bitmiş oldu. Vlog buraya kadardı. Bence çok eğlendiğimiz, çok güzel geçen bir vlogtu. Umarım siz de bizim kadar eğlenmiş ve beğenmişsinizdir. O yüzden bir saniyenizi ayırıp beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. on dört bin abone için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim.